Selam arkadaşlar, ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Next Season Patch 2020 STSL yaması kurulu PES 2017 oynayacağız. Hemen ana lig kariyerimize yükle diyerekten devam ediyoruz. 20. sıradaydı. 20. kayıt sırasındaydı. Ana lig olayımız, kurulumumuz, işte her neyse kaydımız. Devam ediyoruz. Fernando Muslera'yı favori oyuncumuz olarak seçmiştik bu sezon adına. Bu 6. bölüm oluyor arkadaşlar. Yoğun teveccühünüzden dolayı teşekkürlerimi öncelikle bir borç bileyim size karşı. Yani yoğun bir şey geliyor. Diğer videolara nazaran daha fazla bir izlenme geliyor bu PES 2017 videoları. Bu da beni mutlu ediyor ve devamının gelmesini ben de arzuluyorum. Siz nasıl bekliyorsanız, şey yapıyorsanız, işte ne derler. Bu videoda arkadaşlar tek maç olacak. Bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Çünkü montajda iki maçı montaj yapmak zor oluyor. Her saniyesini montaj yapamıyorsunuz. Çünkü yani daha komik ve daha güzel montajlar çıkabiliyor kısa videolarda. Çünkü az bir video süresi az olunca inceleyecek az unsur oluyor ama video süresi 30 dakika olunca hepsini izleyip ayrı ayrı her dakikaya özel komik montaj yapmak biraz zor olabiliyor. Ki bu zor günlerde biraz sizleri gol olmadı lan. Ki bu zor günlerde biraz sizleri de güldürebilmeliyiz yani. Bu arada karantina tam bana yaradı yani. Kanala uzun vadede çokça video atmayı planlıyordum. Yani zamana yayarak bu karantina olayı benim için çok iyi oldu yani. Bulunmaz Hint kumaşı gibi oldu. Diyerekten devam. Veysel Sarı mı da o? V nokta Sarı yazıyor. V yazınca aklıma direkt Veysel ismi geldi. Adamın gerçekteki adını bilmiyorum. Antalyaspor ile karşılaşıyoruz. Neyse maça dönelim. Saracchi, Seri ve Sneijder solda. Pardon, sağda Feghouli'yi gördü. Andone kaçıyor. Oba gelir mi? Lan. Ve abi gelmedi. Kornerci Michel Seri iyi orta gol getiriyor. İyi bir orta. Fernando Done. Ulan ya. Fernando Done şutunu çekiyor ancak gol ile karşılaşmıyor. Güzel bir kafa şutuydu. Çık kafaya Mariano. Hadi at Feghouli'ye. Sneijder'e attı, o da güzel. Ver Sneijder seriye. Seri ilerle. Seri Jean Michel seri. Oba Onyekuru. Aa, ben bu arada şeyi unuttum.
Bu arada arkadaşlar Poyraz Reis'e, kendisi has bir vadicidir, selam olsun. Kral gibi adamdır. Mesela dün ona Instagram'da reklamımı yapar mısın dedim. Instagram'da hikayesinde benim kanalın linkini paylaştı. Sonra benim kanalın SS'lerini paylaştı. Gerçekten yani minnettarım yani her zaman video izlemesi için ona link attığımda ya da fotoğraf gösterdiğimde al işte link, videonun fotosu bu, işte başlıktakileri yazıp bulursun videoyu dediğimde hep beni kırmamıştır yani sürekli videolarıma icabet etmiştir, video davetlerimi izlemiştir videolarımı. Buradan sonsuz teşekkürler olsun Reis'e, Poyraz Reis'e. Yani kendisi adam gibi adamdır diyebilirim. Yani alenen tanıdığım insanlar bile videolarımı izlerken ya da şey yaparken böyle ben izler misin dediğimde kem küm ederken kendisi yani hiç şey yapmadan senin videonu mu izleyeceğim lan bir de falan tarzı şeyler söylemeden direkt izliyor yani. İstatistiklere de yansıyor, like atıyor. Çok değerli bir kardeşimizdir. Ya benden yaşça büyük mü bilmiyorum. İnternette tanıştım. Kardeşimiz derken benden büyükse de din kardeşi babında bunu söylüyorum. Yoksa kendisine ayıp yapmak istemem derken Fernando Muslera çok iyi kurtardı. Neyse konumuza dönelim. Ona teşekkür babında da zaten videoya SS'leri yerleştireceğim, o hikayede benim kanalımı paylaştığının SS'lerini diyerekten devam. Al bayrağı kapın Oba abi Sneijder'ı Mevlana gibi döndürdü be. Kapın lan. Mesnevi'den ders aldım. Marka ver pasını koçum. Ah, abi o oyuncuya değil kendi takım arkadaşına pas vereceğim. Futbolcu olmuşsun, bunu da ben mi sana öğrettim? Oyna Saraç Celal, Luyindama tekte oynadı Onyekuru'ya. Onyekuru Saracchi, Florin Andoni'yi gördü ama Nazım Sangare, Freddy verdi Saracchi, Luyindama, ya Onyekuru, Jean Michel Seri, Wesley Sneijder, Casemiro'dan şık bir pas. Feghouli, hoca faul. Hadi be hoca sen de var ya. Çık kafaya. Onyekuru, ay ne Onyekuru, Saracchi, Seri, Onyekuru, Saracchi, Onyekuru. Abi Onyekuru'dan bu maç bir gol bekliyorum ama biraz da formu düşük yani. Şey olarak, yorgunluk olarak. Sneijder yapıştır. Sneijder. Abi yerimden zıpladım az da. Gol oluyordu, güzel şut yani.
Duyumlama alırsın babuş. Helal. Marka, Wesley Sneijder, Mariano, seri paslaşmalar, Feghouli, Sneijder, Florin Andone, Sneijder ve hoppala cuppala mı? Feghouli, Onyekuru çıktı kafaya ancak nafile gol olmuyor. Helal Mariano be. Sneijder'e ulaştırdı topu Mariano. Freddy'yi geçemiyor Sneijder. Top Antalyasporlu topçularda. Podolski Galatasaray'ın eski topçularından. Oba yapma bunu. Sofyan Feghouli döndü Muslera'ya. Muslera uzunca bir vuruş. Ligde şu an lideriz galiba, öyle hatırlıyorum. Son hani 5. bölümde o şekilde durumlar. Durumlar o şekilde ama şu an yine de lider dahi olsak rehavete kapılmayıp bu maçı almalıyız yani. Hiç öyle lideriz, liderlikten düşmeyiz, sabit yerimizde kalırız dememeliyiz. Kaplan, Nazım Sangare, çık kafaya koçum hadi. Lan oğlum ya. Onyekuru, Jean-Michel Seri, mükemmel bir pas. Wesley Sneijder, Florin Andone, Florin Andone, sakin. Ya abi bastım ben tuşa ama ya. Jean-Michel Seri abi adam akıllı pas atamıyor musunuz? Çıldıracağım ya. Helal be. Ya abi az bir şey bastım, hayvan gibi yüksek. Neyse sonuçta top Onyekuru. Bak ya. Tuşlar kafayı yedi arkadaşlar. Onyekuru gol mü geliyor? Lan abi. Bir dakika durdurmak mecburiyetindeyim. Pili tam yerine oturtayım. Pilli bir klavye kullanıyorum. Kablolu klavyeyi kaldırdım. Casemiro yıllar öncesinden kaldırdım yani. Uzun bir süredir pilli klavye kullanaraktan pilli klavyenin eziyetini çekiyorum yani. USB klavye mi ne diyorlar işte, onun eziyetini çekiyorum. Onyekuru, Saracchi ver pasını, Andone. Onyekuru'dan bir... Aa ulan be abi be. Kap onu. Ya birader kap onu hadi. Mariano mükemmel kesti. Sneijder, Andone ver pasını. Mariano içeride, Henry Onyekuru, ancak kaleci Kaplan. Bir kaplan edasıyla aldı topu. Redi. Sneijder'in presi var. Podolski Onyekuru mücadelesi, Onyekuru kazandı. Jean-Michel Seri. Topu sürüyor Jean-Michel Seri. Tutabilene aşk olsun. Verdi Florin Andone'ye. O verdi. Sofyan Feghouli. Mükemmel çalım. Ver pasını. Mariano. Feghouli vur lan Sneijder. Eh be abi. Fake tuşuna bastım. S'ye bastım. Sen niye fake atmıyorsun ki orada? Neyse.
Armadığına oba şimdi. Charles. Marcelo Saracchi. Seri oyna babuş. Onyekuru. Andone boş. Andone yapıştır. Ah ulan be. Luyindama, Marcelo Saracchi, Wesley abi faul güzel. Şimdi top bizde mi babuş? Casemiro. Saracchi, oba, Saracchi verdi. Jean-Michel Seri. Hadi Feghouli be. Ah be. Ay taç. Kornerlerden çıktı. Mariano. Yapmam. <laughs> Ya abi senin kullanacağın tacı ama var ya. Luyindama. Seri. Uf uf. Lan oraya değil. Oraya değil. Bak. Klavye kafayı yedi. Klavye kendisi kafayı yedi yetmiyor. Bana da kafayı yedirdi. Gerçi bana kafayı yedirten de klavyenin kafayı yemesi. Geçen video muydu, ondan önceki videolardan birinde miydi? Klavyenin kafayı yemesi, yani bir pozisyon dahi olsa bile olsa en azından bir şey olması, tutukluluk yapıp şut çekmemesi miydi, pas vermemesi miydi? Bizim lehimize bir şey sağlamıştı avantaj ama şimdi aleyhimize sağlıyor. O da kötü derken Andone de offside'da. Andone senin ben be Florin. Sinan Gümüş oyuna giriyor. Eski topçumuz. Böyle bir şey yok ama ya. Bugün hadi abi bir gol be. Ver pasını, çok iyi. Kaç araya. Sneijder, Onyekuru bak. Sakin şimdi. Ver pasını. Çok iyi. Marcelo Saracchi içeride. Aa. Ya Onyekuru. Ya ama atacağın topu var ya. Seri Saracchi. Oyna Onyekuru'ya. Mükemmel. Çok iyi. Hoca ama güzel. Jean Michel Seri içeride topçularımız. Luyindama vur kafayı. Lan vur. Vur gol be. İşte bu be. İşte bu. Kendi kalelerine attılar ama yine de gol yani. Güzel. 1-0. 1-0 olsun bizim olsun. Çok güzel bir şey. Andone helal 2 geliyor. Ulan aza kanaat getiren çoğu bulurmuş derler ya. 1-0'a kanaat getirdik. Yeter bize dedik, 2 buluyoruz. İşte Allah'ın adaleti şaşmaz. Sneijder ver pasını. Andone yapıştır, seri seri vurdu. Şimdi Nazım Sangare kafa, Sinan Gümüş. Kapını Saracchi mükemmelsin. Ah bir de Andone'ye atabilsen mükemmel olursun. Yani mükemmelin de üstünde olursun ama olmadı. Lan lan lan. Kaçırmayın. Al onu Muslera be. Güzel vallahi keyfim yerinde şu an, 1-0'ı bulduk ya.
Marcao, Casemiro, Mariano, Jean-Michel Seri, Wesley Sneijder hoppala cuppala yaptı. Florin Andone, bak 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 şimdi güm. Hadi Andone ver. Çok iyi. Sneijder topuk verecektim be. Feghouli Sneijder'e ulaşmıyor top. Çıkacak dışarı top ve çıktı. Şimdi Casemiro verdi pasını Jean-Michel Seri, Wesley Sneijder, oba faul. Şimdi 9 numaralı topçu Sneijder. Abi Falcao da sakat be. 9 numara deyince aklıma Falcao geldi. Sneijder ver. Seri ver. Oba faul. İşte bu. İkinci gol gelebilir. Şimdi video yavaştan bitti gibi arkadaşlar. Oo, şu golü bulsak bulamadık. Bu maç bittiğine göre video da bitti arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videodaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.